Sistem daha iyiydi. İpek Film'de iki stüdyomuz vardı. E, alt e, stüdyoda Feridun Kunay, e, Feridun Kunay, üst stüdyoda e, Hüsamettin Tursan. O da çok değerli bir yönetmenimizdi. İpek'in dışında orijinal film, yerli film olsun en çok gittiğim stüdyolardan biri Lale Film Stüdyosu'ydu. Ee, Sacide Keskin dublaj yönetmeniydi orada. Ee, Necip Sarıcıoğlu sesleri alırdı. Tonmeisterimiz oydu. Ee, Pesen Film Stüdyosu vardı. Nevzat Pesen. Ar Film Stüdyosu vardı. Ee, Yorgo Markaridis. Erman Film Stüdyosu vardı. Yorgo İlyadis. Yıldız Film Stüdyosu Marco Buduris. Ee, Ses Film Stüdyosu vardı. Rauf Tözüm. Ee, şimdi e, ayrı bir pencere açmak istiyorum. Bu yerli film konusunda özellikle Acar Film Stüdyosu vardı. Tonmeister'i e, Tuncer Aydınoğlu. Çok sevdiğim bir arkadaşımdır. Sonra Acar Film Stüdyosu kapandı. Hatta e, Necip Sarıcıoğlu da benim arkadaşım olduğu için ben dedim ya Tuncer de e, stüdyo kapandı, e, onunla beraber çalışmak ister misiniz dedim. Necip e, kendi stüdyo sahibi olduğu için e, tabii dedi. Sonra Tuncer'le konuştum. Onu da e, Lale Film'e getirdim. E, ve ondan sonra Lale Film Stüdyosu'nda çalışmaya başladı. Buna da çok sevindim tabii. İki arkadaşımın e, bir arada olmasına. Onun filminde başrol konuştum. E, daha sonra e, devamlı Kadir İnanır'ın filmlerini ben konuşmaya başladım. Ferdi Tayfur mesela. Ferdi Tayfur bir filmi hariç, Ferdi Tayfur'un bir filmi hariç hepsini ben konuşmuşumdur. Baştan sona kadar. Kimleri konuştunuz, konuştun derseniz benim dönemimde oynayan jönlerin, jönlerin hepsini konuşmuş, konuştum diyebilirim.